Gece gölgenin rahatına bak yüklenecek. Yani yüklenecek değil, açılacak. Ee, şu an şey oldu mesela, bilirkişi raporlarını aldık. Bilirkişi raporlarında tamamen biz haklıyız zaten. Onlar iki bin on birde yayınlamış ama bu şarkının gerçekten orijinali Mehmet Ali Sezer'in bestelediği Güllü parçasına ait. O yüzden e, mahkeme açıldı. Şu an bilirkişi raporu e, onayladı. Yaklaşık on on beş gün içinde e, şey yaparsa, yani dava sonuçlanırsa YouTube'a da bir, hani bildirim sunacağız. Onlar da açacak. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar, dediğim gibi Anna Aref e, açıklama yapmış ama e, bayağı insanlar bunu e, Anna Aref'in attığını düşünüyor. Bu kahramanca bir şeyi kendileri üst, üstleniyorlar böyle. Hani ne derler, prim mi derler? Prim yapmaya çalışıyorlar. Hani biz attık falan. Yani şöyle söyleyeyim, bunu egoistik olarak anlamayın lütfen. Hani belki bazı arkadaşlar başka bir yere çekecek ama gerçekten hani ben bu işte ekmek kazanıyorum. <clears throat> Ekmeğime ben haram lokma sokmam. Haram iş sokmam. Yani dediğim gibi şarkıyı çıkarmadan önce Anna Aref'i kimse tanımıyordu Türkiye'de. Türkiye'de değil, İsrail'de tanımıyorlardı. Şu an e, maalesef bizim insanımız e, yapıcı yerine yıkıcı olduğu için hani öyle sürekli indirmeye çalışıyorlar. Mesela şu yaklaşık ben yedi sekiz günden beri gerçekten hani e, şaşkın durumdayım. Üzüldüm açıkçası ama dediğim gibi hayat devam ediyor. Tekrardan geri gelecek. Anna Aref atmadı telifi. E, açıklamada da Anna Aref attım diye yalandan boşu boşuna video çekip insanları kandırdı. Yani gerçekten kandırdı. İnsanlar buna gerçekten inandı. Kahraman oldu Anna Aref. Yani onların gözünde gerçekten kahraman oldu. Ha, Anna Aref kaldırdı işte iki yüz elli milyonluk, iki yüz kırk milyonluk klibi. Öyle bir şey yok abi. Anna Aref atmadı. Yani benim anlamadığım şey, teliflerini, her şeyini ödüyorum ama hırsız durumuna ben düşüyorum. E neden? İsrail neden düşmüyor? Şundan yaklaşık bir sene iki sene önce İsrail muhabbetinde Coca-Cola için boykot yapan insanlar şu an İsrailli bir grubu hani savunuyor. Ha, ırkçı mıyım? Değilim tabii ki de. Ama yapmayın yani, ben çalmadım, çırpmadım. Hakkı neyse telifini, hakkı neyse telifi neyse ücretini verdim. Mehmet Ali Sezer'e bin dokuz yüz doksan beşte yapılan bir şarkı. Güllü'nün Seni Rüyamda Görsem şarkısı.
Onlar da iki bin on birde farklı bir enstrümanla aynı notaları çalan bir grup. Ben de bunlardan geri aldım. Recording onların ama telif onların değil. Yani dediğim gibi YouTube'un büyük bir açığı var ve bu açık gerçekten Anna Aref'e yaradı. Yani güzel oyun oynadılar ya Türk insanına. Gerçekten güzel oyun oynadılar. İnsanlar inandı. Ee, beni gerçekten insanlar seviyordu. Hani saygı duyuyordu yaptığım işe. Şimdi herkes arkamdan küfür ediyor. Yani benim <clears throat> muhabbetim öyle.